Eğer rüyanda ölmüş birini gördüysen bil ki bu sıradan bir rüya değildir. Ruhunun ruhlar alemine yapmış olduğu bir ziyarettir. Bu senin o kişiyle olan bir buluşmandır. Bir rastlantı veya bir tesadüf değildir. Bedenin uyuyordu ama ruhun çoktan başka bir boyuttaydı. Bazı mesajlar sadece oradan gelir. Belki sustu, belki baktı, belki seninle konuştu. Ama mutlaka sana bir şey söyledi. Beni unutma. Kur'an'da Haşr suresi 10. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bizi ve bizden önce iman eden kardeşlerimizi bağışla. Ruhlar ölmez. Onlar senden dua bekler. Ve sen rüyanda onu gördüysen bil ki o da seni görmek istedi. Belki seni uyarmaya geldi, belki de seni özledi. Şimdi gözlerini kapat. O kişiyi hatırla ve kalpten bir Fatiha gönder. Çünkü tek bir dua iki alemi de aydınlatır. Ama nasıl dua etmen gerektiğini bilmiyorsan bir sonraki videoda sana adım adım anlatacağım. Şimdi kalbini ve bildirimlerini aç. O videoyu sakın kaçırma.